Herkese merhabalar. Bu bölümümüzde şu ana kadar öğrendiğimiz komutlardan faydalanarak bir teknenin belirli bir kısmını çizeceğiz. Baştan sona bir tekne çizmek oldukça zaman alan, komut çeşitliliği açısından aslında çok da bugüne kadar öğrendiklerimizden farklı komutlar içermeyen ama işçilik anlamında tabii ki uzun bir süreç. O yüzden bütün tekneyi çizmek yerine belirli kısımlarını oluşturarak genel yaklaşımları görüyor olacaksınız bu bölümümüzde. Aslında bir pratik çalışmasıdır diyebiliriz bu bölümümüz için. Çizime başlamak açısından sizinle paylaştığım kaynaklardaki dosyamızda referans görsellerin hazır olduğunu göreceksiniz. Layer'lar kısmına bir bakarsak eğer, bakın referans 1 ve referans 2 olarak iki tane layer yapmışım. Bunlardan bir layer'da yan, üst ve ön görüntü varken diğer layer'da arkadan görüntü var. Tabi arkadan görüntüyle önden görüntü tam üst üste oturduğu için ikisini birden görünür yaptığınızda şöyle front view'da görüyorsunuz birbirlerine karışıyorlar. Bunu engellemek adına layer'lara ayırmış durumdayım. Şu anda yan taraftan bakışta gövdemizi oluşturarak başlayacağız çizimimize. Bu hull dediğimiz yüzen gövde kısmının şu altta kalan ana geometrisini oluşturacağız. Teknenin formunu %100 takip etmeyebilirim. Hani yöntemleri size göstermek adına, biraz daha pratik olmak adına küçük böyle kendimce yorumlarda yapacağım. Hani bu görsellerimizi %100 yakalayacağımız bir model olarak değil de daha çok yol gösterici olarak kullanacağız. Normal şartlarda curve'lerimizi çizerekten yüzeylerimizi oluştururuz. Bu dersimizde kontrol noktalarıyla bir yüzeye şekil vermenin pratiği olmasını istediğim için curve'ler üstünden ilerlemeyeceğim. Curve'leri kullanarak da daha sonraki bir dersimizde kabinimizin yüzeylerini oluşturuyor olacağız. Şimdi alt kısım için şöyle bir yöntem kullanıyor olacağım. Kontrol noktalarıyla yüzeye şekil vermek usulüyle çizeceğime karar verdiğim için öncelikle bakın geliyorum, bayağı normal dikdörtgen bir yüzey oluşturuyorum şurada. Ve bu yüzeyin ebatlarını aşağı yukarı işte gövdemizin formuna yakın yapıyorum. Bu yüzeyi bu şekilde oluşturduğumuzda biliyorsunuz kontrol noktalarını açtığımızda dört tarafında 4 tane kontrol noktası olacak. Tabii ki bu 4 kontrol noktasıyla bu yüzeye şekil vererek bunu bir tekne haline getirmemiz o kadar da mümkün değil. O yüzden kontrol noktası sayısını bir arttırmamız gerekiyor. Tekrardan yan görüntüye gelirsem ilk önce yan görüntüde bir süre çalışacağız. İşte yüzeyimi seçtim ve rebuild komutuyla kontrol noktalarının yeniden düzenlenmesi adına yeniden yüzey oluşturuyorum. Burada kaç kontrol noktası olması gerektiği hem yandan hem de üstten formu yakalamak için İhtiyacımız olacak kontrol noktası sayısını tahmin ederek ilerleyebilirsiniz. Sonradan da biliyorsunuz kontrol noktaları ekleyebiliyoruz. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Yatayda şu son kısım için daha fazla kontrol noktasına ihtiyaç duyacağız. Ama diğer kısımlar için o kadar sıkı kontrol noktalarına gerek yok. Son kısmı sonradan detaylandırırız. Yatayda 5 kontrol noktası olsun. Dikeyde de 4 ya da 3 kontrol noktası olsun diyelim. Eğrilik derecelerinde de iki tarafı da 3. dereceden eğri olaraktan tutuyorum. 2 olarak vesaire de çalışabilirsiniz. Tabii 3. dereceden eğrilik yapacağım dediğim zaman bakın ne oldu? Yukarıdaki kontrol noktası sayısının 3 olmasına program izin vermedi. Hani belirli bir kontrol noktası sayısı olmadan belirli bir eğrilik derecesinin üstüne çıkamazsınız. Tamam, 4 olsun. Zaten orada bir kararsızlık yaşamıştım. Burada eğri derecesi kararı ile birlikte burası da netleşmiş oldu. OK'ye bastım. Yeni kontrol noktalarımız ortaya çıktı görüyorsunuz. Şöyle eğer görmediyseniz, gelmediyse tekrardan şöyle yapmış olalım. İşte kontrol noktaları ortaya çıktıktan sonra ilk olarak yandan görünüşte formu veriyor olacağım. Sonra o forma uygun şekilde de üstten görünüşü düzenliyor olacağım. Genel çalışma mantığı budur. Hani 3 boyutta akan amorf bir yüzeyi çizeceğiz ama işte bir anda 3 boyutlu olarak yapamazsınız. Ne yapmak lazım? Önümüzdeki işi küçük basit parçalara ayırmak lazım. İşte şimdi kontrol noktaları oynayarak şekil vermeye başlayalım. Görüyorsunuz teknenin şu ön kısmı özellikle bu forma uymuyor. Orada bir uğraşımız olacak. Öyle görünüyor. Şöyle sürekli kontrol noktalarıyla oynayacağım için seçim filtremi çalıştırıyorum. Kontrol noktaları hariç herkesi iptal ediyorum. Ve bakın şu şekilde akışa uygun çalışmak önemlidir burada. Gumball'dan da faydalanacağım. Şöyle yavaş yavaş şu kontrol noktalarını da biraz geriye çekeyim. Şunları da şöyle çekeyim. Bakın kontrol noktalarını yavaş yavaş sola doğru çekerek şuradaki formu geminin formuna, teknenin formuna uygun hale getiriyorum. Yanlışlıkla bir çevirme yapmış olduk. Onu yapmayalım. Gördüğünüz üzere. Çok absürt formlar oluşturmamaya özen gösterin. Yani şu iki kontrol noktası şurada dururken bu böyle 3 metre geriye gittiği için şeklini tutması iyi bir şey değildir. Hani mümkün mertebe kontrol noktalarımızı düzenli tutmaya, hani biraz böyle homojen bir formda tutmaya özen göstereceğiz.
Şimdi mesela bakın bunu böyle yaptıktan sonra şurada şunu yukarı doğru çekebilirim. Hani orada eğriliği biraz oluşturmak adına. Onu yukarı çekince şurası biraz şöyle oynanabilir gibi. Aslında mümkün mertebe kontrol noktalarını paralel tutmaya da özen gösterebilirsiniz. O da güzel bir fayda sağlar. Ama şu anda benim mesela şunun paralelliğini korumam çok kolay görünmüyor. Ya da şöyle yapalım, paralel kalsın. Şöyle yapalım. Küçük tavizler dediğim gibi formu takip etmek adına vereceğim. Şimdi görüyorsunuz şurayı biraz bir şekillendirdik. Mesela arka taraf için konuşacak olursak şurada çok ciddi bir detay var. Ona biraz sonra bakalım. Şu hattı takip edeceğiz. O yüzden bu kontrol noktasını alıp şöyle yukarı taşıyorum. Tabii onu yukarı taşıdığım anda diğer kontrol noktaları da onun yapısından etkileniyor. Aslında şöyle yapabiliriz. Şu kontrol noktalarını da yukarı doğru taşıyorum. Mesela burada şöyle hileler yapabilirsiniz. Hani üst tarafın bir düz çizgi şeklinde gitmesi gerektiğini düşünüyorsanız, şimdi elimle sürüklediğim için ne oldu? Bakın küçük bir böyle dalgalanma gibi bir şey oldu. Her zaman şöyle bir şey yapma hakkınız olduğunu unutmayın. Hani küçük pratik çözümler üretelim. Şimdi bakın bütün kontrol noktalarını aldım şöyle. Biraz bir aşağı çektim. Hani çok pardon, şu ikisini niye seçemedik? Heh, tamamdır. Şöyle çektim. Şimdi bakın şu hattı ifade ettiğini düşündüğüm düz bir çizgi çiziyorum. Şöyle mesela. Diyorum ki işte bu çizgiyi takip etmeli bu kontrol noktaları. Bakın ne yapacağım? Gumball'u kapatıyorum. Move komutuyla Project'i de açmak lazım tabi. Bunların hepsini o çizgi hattına şey yapıyorum, taşıyorum. Şu point ve near ve int'imizi tutalım. Dümdüz taşıdığım için bütün kontrol noktalarını o çizgi hattına taşıdığımızda eğrimiz de daha düzgün devam eden bir hale gelecek. Görüyorsunuz. Şimdi bu eğimi sağladıktan sonra gelip yine şunu yapabilirsiniz. Şu çizgiyi bir sileceğim kısa bir süreliğine.
Hani toplam yükseklikten emin olamadıysanız yine bakın hepsini birlikte oynayarak o hattı tutmasını sağlarız. Hani burada önemli olan o çizgi, düz çizgiden faydalanarak eğri büğrü bir üst sınır oluşturmamam oldu. Şimdi yandan bakın aşağı yukarı görüntü oluştu. Dediğim gibi şu arkadaki ince detayları biraz sonra gireceğiz. Şu en alttaki kontrol noktalarını alıp birazcık şöyle yapabiliriz. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi işte üstten görüntüye gelelim. Tabii ki üstten görüntüde normal şeyimizle, gövdemizle hiç alakası yok. Dümdüz gidiyor. İşte mevcut kontrol noktalarını kullanarak, ama burada şeye dikkat etmek lazım. Mesela şu dördü bir seri ya. Hani bunları seri seri kullanmak lazım. Şu dördünü aldım. Nerede durması gerekiyor? Ya da bakın şöyle yapalım. Öncelikle bir toplam bütün yüzeyi şuraya taşıyalım. Görüyorsunuz yan tarafa taşıdım. Sonra da işte ön tarafını kavuşturuyor olalım. Ön taraf için de şöyle yapacağım. Şu dördünü seçtim. Bakın. Sonra bunları şöyle şuraya doğru taşıyorum. Ne oldu? Form ortaya çıktı. Sonra şu dördünü seçtim. Bunları da tabii burada şöyle bir nüans var. Kesinlikle ileri geri hareket ettirmiyorum. Niye? İleri geri hareket ettirirsem buradaki yüzeyin tutuşu değişebilir. Hani bunları kontrol ederek hareket edeceğiz. Yani yandan görüntüyü tamamen unutur, şimdi de üstü tutturalım deyip tamamen üstü düşünerek hareket ederseniz ve gelip mesela şöyle bir şey yaparsanız yandan görüntüyü de bozma ihtimaliniz olacağını unutmayın lütfen. Hani burada önemli olan iki bakışı da takip etmektir. Mesela burada bunları sola sağa doğru şöyle çektik. Aslında bakın mevcut durumda form gayet düzgün takip ediliyor. Sadece şuradaki eğimi tutturamadık. Hani gerçi o yukarıda kalıyor. Hani o eğimin oradan tutturulacağı da kesin değil. Biz aslında doğru şöyle bakayım. Ha, şey gibi çizmişiz. O zaman bunu burayı tutturalım. İşte elinizdeki kontrol noktaları arka taraflar fena değil gibi görünüyor. Bakın yayın yapısı şurasını tutmaya yetmedi. İşte elinizdeki kontrol noktalarıyla da yapabilirsiniz. Elinizdeki kontrol noktaları yeterli değilse her zaman şuradan kontrol noktası ekleyerek bir yüzeye kontrol noktası eklediğinizde biliyorsunuz yatay ya da dikey şekilde eklemeniz gerekiyor. Şu an bakın yatay ekliyor. Dikey ekleyeceğiz dedik diyelim mesela. İşte şuraya bir kontrol noktası sırası daha eklediğinizde size şekil vermeniz için bir enstrüman daha edinmiş oluyorsunuz. Sonrasında da işte onları kullanarak mesela o seriyi şöyle seçelim.
İşte mesela onları biraz şöyle ileriye doğru alarak görüyorsunuz. Şuradaki eğimin yapısını daha güzel takip eder hale getiriyorum. Burada tabii ki yeni bir kontrol noktası serisi eklediğinizde şuradaki formun da yandan görüntünün de etkileneceğini unutmayacaksınız. Yandan görüntünün de son haliyle üstten memnun olduğunuzda yandan görüntünün de memnun olduğumuz bir noktada olduğundan emin olacağız. Hani ikisini birden kontrol edeceğiz. Şimdi bakın form oluştu. Eleştirilerimizi yapalım her zamanki gibi. Formumuzda ne eksiğimiz var? Gördüğünüz üzere şu anda bizim böyle gövdemiz şey gibi oluştu. Altta ortada kavuşmuyor da altında da düz bir yüzeyle kapatılması gerekiyor gibi oluştu. Bizim yüzeyimiz tabii ki öyle değil. Bizim altta görüyorsunuz ortada kavuşan bir geometrimiz olması lazım. İşte o yüzden de ne yapacağız? Bir orta çizgisi belirleyip bütün şeyleri ortada kavuşturacağız. Şu yüzeyi buraya çekmek değil, şöyle yapmak lazımmış. Bakın orta olduğunu düşündüğüm noktaya çekiyorum. Görüyorsunuz. Onu orta olduğunu düşündüğüm noktaya çekince şu kontrol noktası serisiyle biraz daha formu yakalamak için oynamak gerekti. Görüyorsunuz. Yani bir kontrol noktasına yaptığınız değişiklik başka kontrol noktalarını mutlaka ciddi anlamda etkileyecektir. Hatta bakın şurada bir kink oluşmuş. O kontrol noktaları birbirlerine aşırı yaklaştığı için orayı bir şöyle düzeltmem, hani aşağıya doğru almam gerekti. Hatta şöyle almak gerekecek. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle bakalım. Burada aslında bakın çok yön olarak çok ters bir şey oluşmuş. Bu kink'in sebebi muhtemelen ben şu kontrol noktalarında hiza sıralamaları biraz karıştırmışımdır. Hani birisi önde birisi arkada kalmış. Hani önde olması gereken arkada kalmış gibi görünüyor. İşte şu kontrol noktasını bunun önüne aldığımda dikkat edin orası düzelecek zaten. Hani işte böyle küçük sıralamalarda hatalar yaparsanız yüzeylerinizde hoş olmayan detaylarla karşılaşırsınız. Şimdi bakın o ikisini birden hizalarını düzelttikten, sıralamalarını düzelttikten sonra tekrardan formumuzu yerleştirmiş oldum. Şu dörtlüyü alalım. Evet, şu anda gayet iyi görünüyor. O noktayı da düzelttikten sonra tekrardan belki biraz öne çekeriz. İşte bakın şurada öne ileri geri çekiyorum ya. Onu ileri geri çekerken arkadaki en altta kalanı fazla ileri çektiğimi yandan görüntüde fark etmemişim. Bakın yine aynı hatayı yaptım. Yine kink oluştu. Hani işte sonrasında bunu tekrar mutlaka şunun arkasına alıyorum. Hani Kontrol noktalarını birbirlerinin diğer tarafına geçirmemeniz gerekiyor. Eğer öyle yaparsanız kat oluşturmuş olursunuz. Tabi kat oluşturmak da çok istediğimiz bir şey değil şu noktada. Şimdi formu oluşturdum. O küçük kusuru da gördük ve düzelttik, görüyorsunuz. Ne yapacağım artık? Altta kavuşturma kısmı kaldı şu sıfır noktasında. İşte bütün şeyleri alıp şu hizaya çekeceğiz. Set x, y, z komutundan faydalanıyorum burada. Şimdi şu kontrol noktalarının tamamını seçiyorum. Ya da şunlar zaten sıfır olacaksa onları seçmeye gerek yok. Bakın şu en altta kalan şu kontrol noktalarının tamamını seçiyorum. Yani alt sıramızı komple seçtik. İşte bunları ne yapıyorum? Set x, y, z komutundan faydalanarak hangi yönde? Burada bakalım x yönü oluyor. Şuradan bakın görerek seçiyorum. X de şuranın hizasına hepsini getiriyorum. Ne olmuş oluyor? Tamamı altta ortada kavuşmuş oluyor, görüyorsunuz. Böylelikle bu teknemizin gövde yapısına uygun bir şey görüyorsunuz, oluşturmuş olduk. Tabi burada her zaman şunu yapabileceğinizi unutmayın. Şimdi ben gövde yapısına uygun olduğunu söyledim ama olmayabilir. Hemen şöyle bir kontrol edelim. Referans görselimizin kilidini açıyorum. Seçim filtremizi de kapattım. Şu önden görüntü referans görselimizi öne alıyorum gerçekten. Hani şöyle yüzeyle resim ikisini birden görebileyim diye. Referanslarım şeffaf biliyorsunuz. Bakın ben biraz daha şişik bir şey çizmişim. İşte üstten görüntüyü tutturduk. Önden, yandan görüntüyü de tutturduk. Şimdi ne yapacağız? Önden görüntüyü tutturmak ve belirli detayları eklemek kaldı. Hemen önden görüntümüzde çalışalım. Sadece ben bu çalışmanın sağlığı açısından, ileride daha rahat olması açısından şöyle küçük bir dokunuş yapacağım. Orta hattımız var ya, kontrol noktalarımız. Onların hepsinin X yönünde sıfır hizasında olduğundan emin olacağım. Hani X'te sıfıra taşıdım hepsini. O set X'de az önce özellikle yapmamıştım bir anda kafamız karışmasın diye. Hani şu orta hattın sıfırda olduğundan emin oldum. Burada görselleri zaten ona göre yerleştirmiştik. Böylelikle çizdiğimiz şeyler hani orta hatlı sıfırın hizalı olması çalışmamızda ileride bize fayda sağlar. Ve bakın şimdi işte şurada kontrol noktalarını alıp yine şuradan seçim sınırlamamızla faydalanarak bakın bu sefer ne yapıyorum? Şöyle gruplar halinde seçip sadece sağ sol yukarı aşağı hareket ettirirsem şuradaki formu bozacağımızı unutmayın. Hani işte bu sürekli böyle bir oyun. En ortayı tabii ki bozmuyorum. En orta haricinde oynuyorum. Ve bakın formun Gövde boyunca düzgünce aktığını görecek şekilde kontrol noktalarını editliyorum. Zaten resimler birbirlerini %100 mükemmel tutuyor olamazlar. Ufak kusurlar olacaktır. Burada yine şuna dikkat ediyorum. Referansları kısa bir süreliğine kapatırsak kontrol noktalarının anlamsız bir şekilde, mesela bakın şu arada kalan kontrol noktalarının alttakilerden daha içeride olması S çizdiğiniz anlamına gelir. S çizmeyeceğimize dikkat ediyorum. Hani S şeklinde bir form olmamalı önden baktığımda bu gemi için, en azından bu teknemiz için. Bakın bu kabuk da bu şekilde şekillendi. Şimdi şöyle bir perspektifte bakarsak görüyorsunuz kabuğumuz, gövdemiz şekillenmiş oldu. Her zaman işte kontrol noktalarını sadece şu ikisini alıp geriye doğru çekerek vesaire hani formu akışkanlaştırabilirsiniz. Hani formumuzun detaylarını ekleyebilirsiniz. Bizim şu anda sahip olduğumuz referans görsellerde hani o kadar da fazla fikir sahibi olabilecek kadar elimizde görsel yok. Hani 3 bakış var sadece. Hani onu belki elimizde daha farklı, daha başka görsellerde olduğunda bu şekilde yüzeyi geliştirmeye devam edebileceğimizi unutmamamız gerekiyor. Şimdi genel formu verdiniz. İşte şimdi detay vermeye başlayabilirsiniz. Her zaman önce genel sonra detay verilir. Çünkü eklediğiniz her kontrol noktası genel şekil vermenizi zorlaştıracak. Mesela bizim şu yan tarafta 4 tane, şurada 5 satır kontrol noktası olduğu için genel olarak şu üstünü düz eğimli bir çizgi yapmak adına ne yapmak zorunda kaldım az önce? Bir çizgi çizdim, hepsini o çizginin seviyesine çektim. İşte daha da fazla kontrol noktası baştan yapmış olsaydım uğraşmam gereken kontrol noktası sayısı çok daha fazla olacaktı. O yüzden gereğinden fazla kontrol noktasını baştan yapıp nasıl olsa şekillendiririm demeyin. Olabildiğince az kontrol noktasıyla şeklinizi vermeye çalışın. Hani bu şekli verebileceğim minimum kontrol noktasıyla çalışmaya özen gösteriyorum. Ama bir yerden sonra tabii ki kontrol noktalarınız şeyi yetmeyecek. Hani sayısı yetmeyecek. Şimdi bakın şurası için konuşalım. Yandan görüntüye geldim. İşte şurayı oluşturabilmek için aslında burayı keserek yapmak lazım. Hani şu anda burayı şu anda oluşturmaya gerek yok. Ama mesela şurayı şimdi oluşturmalıyız. Bu arada dikkat ederseniz şu geçiş hattının altından çiziyorum. Şimdi işte burayı oluşturmak için şu kontrol noktasını alıp aşağı çeksem olacak mı? Olmayacak, görüyorsunuz. Yetmiyor kontrol noktası sayısı. İşte ne yapacağız? Kontrol noktası ekleyeceğim diyeceğiz şuradan. Yüzeyimizi seçeceğiz. Yatay dikeyi az önce ayarlamıştım. Şu an bakın dikeyde bir kontrol noktası serisi oluşturuyor. İşte şu S'yi yapabilmek için ne gerekecek? Başında Ortasında ve sonunda kontrol noktaları olması gerekecek. Şimdi mesela bunları ekleyince olacağını düşündüm. Bakalım oluyor mu? Şu iki kontrol noktasını aldım. Şöyle çektim. Şöyle yapalım. Mesela görüyorsunuz form ortaya çıkıyor gibi görünüyor. Şunları alıp biraz sola çektim. Evet. Tabii ki şunu unutmayın. İşte yandan görüntüyü şöyle çekersek. Mesela bakın şimdi şurayı da arkayı da form vermeye başlamış oldum. Şöyle şu üçünü birden biraz şöyle çekelim gibi. Gördüğünüz üzere bu sefer ne oldu? Kıç tarafına da şekil vermeye başladık. Şunu da şöyle aldım. Şurayı da şöyle çektim. Gördüğünüz üzere kıç tarafına da şekil vermiş olduk. Dediğim gibi şurayı keserek, hani burası böyle o gövde yapısı kesiliyormuş gibi oluşacak, öyle görünüyor. Eğer burayı da oluşturmak isteseydim şu yetmeyecekti. Bakın şu üçünü alıp şöyle çektiğimde ne oluyor? Yumuşak bir geçiş oluyor. Yumuşak bir geçiş olmaması için şunu yapmak gerekecek. Şu haliyle bir save edeyim. Yeniden kontrol noktaları ekleyip şu viraj çok sert dönüyor ya. İşte bakın o virajı çok sert dönebilmek için o virajın başı sonu ortası şeklinde kontrol noktalarını orada sıkıştırmak gerekiyor. Şimdi bakın şunları alıp şöyle taşıdığımda görüyorsunuz orası sert bir şekilde kalmış oluyor. Gördüğünüz gibi. Ama söylediğim gibi burası kesme yoluyla oluşturulmuş gibi görünüyor. Hani işte geometriyi her zaman akışkan çizmek de çok doğru değildir. Bazen akışkan halini çizip keserek elde edilen yüzeyler de olur. Ben buranın keserek oluşturulması gerektiğini düşündüm. Ha şöyle bir şey var. Keserek oluşturulması gerektiğini düşünürsünüz. Sonra bir bakarsınız yanlış düşünmüşsünüz. Hani keserek değil, ben onu tek parça amorf yapsaymışım dediğimiz noktalarda olabilir. Zaten bir objeyi özellikle tekne gibi bu kadar kompleks 3 boyutlu akışkan yüzeyleri ilk denemenizde mükemmel oturtmanız ya da ilk denemenizde mükemmel çizmeniz çok mümkün olmayabilir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bazen birkaç deneme yanılma yaparız. Şimdi güzel, yandan gayet formumuz hoş tuttu. Sadece kıç tarafına yeni kontrol noktaları eklediğimiz için o kontrol noktalarının üstten görüntüde yaptıkları etkiyi kontrol etmemiz lazım. Bakın işte şu arkadaşlarımız biraz içeri alınabilir. Hani şu son uyum, kıça uyması için. Ve ben burada bir hata yapmışım.
Yandan bakışta tekrar bakarsak bakın şunları dışa doğru çekmişim. Şimdi bunları dışa doğru çekince, gerçi şöyle bakınca da düzgün geldi gözüme. Tamam. Ortaya doğru kavuşmada top view'da bakın bir böyle genişlik oluşmuş. Şimdi burada şu kararı vermeniz lazım. Burayı küt mü yapmak istiyorsunuz? O eğri form olsun istiyor musunuz? Bu eğri formun olması çok çok doğru gelmedi bana şu anda. O yüzden bakın ne yapıyorum? Şu 3 kontrol noktasını, şu 2 kontrol noktasını alıyorum. Set XYZ komutuyla, set XYZ hizalamalar için bize oldukça faydalı bir komut. Mesela bakın şu anda Y tarafında olacak sanırım. Bakalım, evet. Y'yi de şurayla hizalıyorum. Hani burasını böyle hizalamış olunca şeyden kurtuluyoruz. O eğrilikten kurtuluyoruz. Dümdüz geliyor, sonra yavaşça eğimleniyor. Şunu şöyle tekrar mesela şu tarafa doğru çekebilirim. Şuradaki, fark ettiyseniz şuradaki açıyı yapıyorum bununla. Evet, gördüğünüz üzere teknemizin gövdesinin ana formu oluştu. Bu ana form üstünden de detayları girerekten modellememize devam ediyor olacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.